Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşım Muhammed Ali uzaylılar kaçırdı. Uzaylılar kaçırdı. Onu bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar burada mı? Yok, burada değil. Arkadaşlar, eğer bu videoya en az 65 like gelirse devamı gelecek yani. Evet arkadaşlar. Muhammed Ali neredesin? Aha burada. Muhammed Ali seni kurtaracağım. Maymuncuyu bulup geliyorum.
Tamam. Beni hemen kurtar.
Arkadaşlar Muhammed Ali 100 like gelecek değil mi bu videoya?
Evet.
Arkadaşlar o yüzden 100 like istiyorsunuz. Aa maymuncuk. Çabucak kaçacağız. O hadi kaçalım.
Ama maymuncuk işe yaramaz.
Yarar.
Tamam.
Yaradı. Kaç.
Aa, geliyorlar peşimizdeler.
O yüzden uzay yerine gitmeliyiz. Koş.
Koş.
En az 100 istiyoruz. 100 like.
Evet arkadaşlar, en az 100 like istiyoruz arkadaşlar.
Evet Uçuyoruz, hadi gidiyoruz.
Tamam.
Ve geldik arkadaşlar bu videoya. Artık bitti bu video. 100 like gelmezse video yine başlayacak. Görüşürüz.